Güzel geliyor. Zirveyi değil de sarayı görüyorum. Çok hoşumuza gitti. Şöyle yapayım. Burası da evimizin arkadan görüntüsü. Gördüğünüz gibi. Biz burayı Airbnb'den bulduk. Booking'de de var galiba. Full liman manzaralı. Normalde sezon olduğu zaman veya şu anda biraz çalışma varmış sanırım. Çok hareketli oluyormuş buralar. Her tarafta restoranlar açık oluyormuş. Şu anda pek yok. Biraz inşaat çalışması devam ediyor. Ama manzarası hem liman hem de Girne Kalesi.
Girne'de önemli etkinliklerden birisi. Antik limanı turlamak, özellikle akşam saatlerinde gün batımını izlemek. Ama bugün şansımıza gün batımı yok. Fakat antik limanı ve kaleyi geziyoruz. Yarın.
Burası da yine eve giderken bir Atatürk fotoğrafları sergisiymiş. Çok hoşumuza gitti. Şöyle yapayım. Ama kapalı sanırım. Burası veya açık hava müzesi gibi bir şey mi?
Sergisi.
Ha, açık hava sergisi, pardon.
Ya da belki de gündüz belirli saatten sonra. Gündüzler açık oluyor mu burası?
Arkamda gördüğünüz yapı Girne Kalesi. 7. yüzyılda Bizanslar tarafından yapılmış. Arap ve Müslümanlar tarafından yapılacak olan, deniz üzerinden yapılacak olan saldırılara karşı şehri korumak için yapılmış. Gördüğünüz gibi zaten limana da gayet hakim bir kale.
Evet, Girne Kalesi'ne giriyoruz. Şu anda Girne Kalesi'nin içindeyiz. Girne Kalesi 7. yüzyılda inşa edilmiş ama daha sonra değişik uygarlıklara ev sahipliği yapmış. İşte 300 yıl Lusignan dönemi, daha sonra Venedikliler, sonra Osmanlılar ve en sonunda İngilizlere devredilmiş. İngilizler zamanında polis okulu ve hapishane olarak kullanılmış. Girne Kalesi'nin bir özelliği de bir açık hava müzesi gibi. İşte Batık Gemi Müzesi, Sarnıçlar, Lusignan Zindanları, yine arkeoloji bölümü gibi değişik alanlar var. Tabii burada kısaca Lusignanlardan da bahsetmek lazım. Çünkü Kıbrıs'ta nereye giderseniz gidin mutlaka Lusignan döneminin eserlerine rastlıyorsunuz veya etkisine rastlıyorsunuz. Lusignanlar yaklaşık 12. yüzyılın sonlarından 15. yüzyıla kadar 300 yıl boyunca burada egemenlik kuran bir Fransız kökenli hanedanlık, krallık oluşturmuşlar ve 300 yıl burayı ele geçirmişler ve hüküm sürmüşler burada. Birçok yerde eserlerini ve etkilerini göreceğiz zaten. Şu anda ilk gideceğimiz yer Lusignan dönemi zindanları. Orayı bir görelim. Lusignan dönemi zindanları orada, sağ tarafta. Değişik işkencelerin yapıldığı, büyük acıların çekildiği zindanlara doğru gidiyoruz. Tarihte önemli işkencelerin yapıldığı, büyük acıların çekildiği zindanlardayız şu anda.
Evet, değişik canlandırmalar yapılmış. Geminin neredeyse 3'te 2'lik bölümü sağlam şekilde çıkarılmış. Aslında bir tarihe tanıklık ediyoruz. 2300 sene önce batmış bir gemi. Şu anda burası Lusignan Kulesi alt kısmı ve burada Lusignan dönemi askerlerini yansıtan maketler var. 15. yüzyıl Lusignan dönemi askerleri bu şekildeymiş, bu şekilde yansıtılmış.
Evet, Karaoğlanoğlu şehitliğine geldik.
Şu anda Karaoğlanoğlu şehitliğindeyiz. Burası 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'nda çıkartmanın yapıldığı dönemde şehit düşen işte Albay Karaoğlanoğlu artı 8 astsubay, 4 subay ve 58 er ve erbaşın bulunduğu mezarları kapsıyor. Şehitlikteki anıtların birisi Türkiye ana vatanı, birisi de yavru vatanı için geliyor.
Mavi Köşk'teyiz şu anda. Girne'deki önemli gezi noktalarından birisi. Özelliği ne peki buranın? Burası büyük silah kaçakçısı veya silah kaçakçılığı yapan diyelim Paolo Paolides'in, Rum, İtalyan asıllı bir Rum'dur bu, yaptırdığı bir köşktür. Görünüşte Makarios'un avukatıdır ama el altından büyük bir silah kaçakçılığı yapar. Köşk sırlarla veya labirentlerle dolu bir görüntüde, iki katlı 13 odalı bir köşk ve Paolo Paulides 1974'te Barış Harekatı'ndan sonra o labirentlerden kaçıp da İtalya'da öldüğü söylenir, yakalanmamıştır. Ve köşk şu anda askeri bölge içindedir. Onun için içerisinde fotoğraf çekmek yasaktır, video almak yasaktır. Ancak dışarıdan bazı görüntüleri alabileceğiz. 15 lira memurlar için bir giriş ücreti var. Siviller için de 30 lira ücreti var. Köşkün bir önemli özelliği de dışarıdan asla görülmemesi, fark edilmemesi, ancak dibine yakınına kadar geldiğin zaman görebilmeliyiz. Şu anda Bellapais Manastırı'ndayız. Manastır Girne'de mutlaka görülmesi gereken yerlerin başında geliyor. Manastırın özelliği gotik mimariyi çok güzel yansıtması. İnşa tarihi 12. yüzyıl sonuyla 13. yüzyıl başına dayandırılıyor. Kudüs'ten, Müslümanların baskısından kaçan Augustin rahiplerinin ilk yerleştiği yer olarak kabul edilir burası. Daha sonra Lüzinyan Hanedanlığı zamanında eklemelerle genişletilmiş, yenilemeler yapılmış. 1571 yılında Osmanlıların fethiyle burası Rum Ortodokslara kilise olarak verilmiş. 1974 Barış Harekatı'ndan sonra da Müzeler Müdürlüğü'ne bağlanıp ziyarete açılmış.
Saint Hilarion Kalesi milattan sonra 11. yüzyılda Arap ve İslam saldırılarına karşı Kıbrıs adasını korumak amaçlı yapılmıştır. Yaptıranlar Bizanslılar ama daha sonra Lüzinyanlar döneminde, Venedikliler zamanında yine kullanılan bir kale, büyütülen, genişletilen bir kale. 3 bölüm halinde özellikle Girne, yani konum koruma amaçlı olduğu için Girne ve Akdeniz manzarası çok mükemmel görülebiliyor buradan.
Evet, burası kalenin Bizans Kilisesi bölümü. En önemli yapılardan biri. Şöyle çekelim. Burada kamerayla çekim yapan babamı görüyoruz.
Herkes şu anda birbirini çekiyor.
Babam konuştuğu için muhtemelen onun sesi çıktı.
Evet.
Orası ne anne?
Bir tane oda.
Yine annem de çekim yapıyor.
Bir tane oda.
Hunharca çekiyoruz arkadaşlar. Sizin için hep.
Burada bunları çekeceksin.
Evet, azmettim. Çıktım zirveye kadar. Evet, güzel bir Kıbrıs manzarası. Özellikle buradan Girne manzarası. Şart mı? Asla değil. Ama siz görün diye böyle bir videoyla size göstermek istedim. Evet, burası da Kraliyet Sarayı'nın devamı. Yani adamlar can korkusuyla ne kadar yükseğe yapabilirim demişler kaleyi ve sarayı. Adanın en yüksek bölümü. Manzarası da şahane. Burası da sarayın diğer kısmı. Şuradaki pencerenin önündeki oturma yerinin güzelliği. Zirveyi değil de sarayı görmenizi şiddetle tavsiye ediyorum.
Evet, Niyazi'de yedik içtik. Beğendik. Her şey güzeldi. Bu şeftali kebabının çok bir numarası yoktu. Ama şeftali kebabı ile ilgili babam size bir bilgi versin. Rivayete göre neymiş şeftali kebabı?
Şeftali değil, Şef Ali kebabı. Söylenen söylenen zamanla şeftali olmuş.
Kıbrıs'ta bir tane sokak satıcısıymış bu Şef Ali. Köfte satıyormuş. Çok meşhur olmuş. Ondan sonra Şef Ali Ali diye diye.
Ne dedi? Koyun zarına sarılarak,
Evet.
Koyun gömleğini
Yapılıyormuş.
koyun gömleğine sarılarak yapılan kebap olduğu için özelmiş.
Koyun gömleğine sarılarak yapılan Yani biz öyle wow olmadık. Ama bu Niyazi'nin yemekleri genel olarak çok güzel. Annem özellikle molehiya'yı çok sevdi. Orası da Kıbrıs, o da Kıbrıs'ın özel bir yemeğiymiş.
Ot yemeği özel, sebze yemeği.
Ot yemeği. Annem çok beğendi. <laughs> Yani <laughs> annem çok sevmiyor kameraları. <laughs> Ama genel olarak beğendik. Tavsiye ediyoruz burayı.
yani şeyle, koyun etiyle pişirilmiş. Çok güzel.
Bu molahiya'ymış bunun adı. Ispanaklı bir şey.
Hmm. Meşhur şeftali kebabını siz yapıyorsunuz değil mi? He, bunun içinde pişiriyorsunuz böyle. Bayağı lezzetliydi ama. Elinize sağlık. Bütün ürünleriniz çok lezzetliydi.